Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 oynayacağız. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar Growtopia videosu çekemedim, üzgünüm. Growtopia 2'de kapandı şimdilik. Ondan dolayı açamıyorum arkadaşlar. Açılmıyor. Hata oluştu. O yüzden ben de PES videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Ve 100 MyClub parası. Takımıma geldim. Özelime bastım. Şuraya bakalım bir. Kimler var? Beckenbauer olmalı. Ben de Beckenbauer var. Bu kim? Rummenigge. Peki bu kim? Matius. Of of. Ama ben buradan açmayacağım. Tabi buraya bir bakabilir miyim? Açmayacağım ama bir bakacağım. En yüksek kart bile 82'lik sarı top lan. Yürü git ya. Şimdi buradan en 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 en, en çok istediğim oyuncu. Kevin De Bruyne. Abi efso efso. Kevin De Bruyne'den sonra Harry Kane. Harry Kane'den sonra şuraya sağ bek ya da şu sağ bek. Şu sağ beki isterim. Bastım. Kimi geliyor? Kim geliyor? Hocam güzel bir yere git. İngiltere'ye giderse coşarız. Hocam İngiliz'e git. İngiliz'e git. İngiliz'e git. İngiliz'e git. İngiliz'e git. İnternet sıkıntısı olabilir arkadaşlar. İngiliz. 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 Bence İngiliz. İngiliz, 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 İngiliz. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. İngiliz. İngiliz. İngiliz'e gitti. Hadi İngiliz'e gitti. İngiliz'e gitti. Abi ne yavaş ya. Ne internet çıktı. İngiliz'e gitti. İngiliz. Şu ben sana Pogba mı istedim ya? Olmaz abi, Pogba kötü. Benim kadromda yer alacak kadar güçlü bir karakter, güçlü bir oyuncu değil. Arkadaşlar şimdi gelelim şuradan etkinlik modu. Bir tane maç oynayalım. Sonra bugünkü videoların sonuna geleceğiz. Hemen şöyle gelelim. Lale Yar Süper Yıldız. Villarreal gelmesin ha. Yeter. Oh. Sandım yine Villarreal geldi. Valencia gelmiş. Yine geçelim oyunumuza. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Aha Konami Stadyumu. Onların stadyumu diyelim. Çünkü benim stadyumun adı Türk Telekom. Hadi.
Maradona bastırıyordu. Hugo Guillamon. Verdi pasını Manu Vallejo. O da verdi. Pirlo dalıyordu. Campbell da alamadı. Güzel organizasyon. Gomez. Şut ve gol. Maçın daha 4. dakikası. Skor 1-0. 1-0 yenik durumdayız. Adamların daha topu bile ayağım değmedi lan. Aha dal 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 Ronaldo, dal Ronaldo. Helal Ronaldo. Kaptır Ronaldo. Offside. Aha. Offside değil. Davis. Maradona. Ronaldo. Mbappe. Mbappe 1-1. Sakin, daha yeni başladık çocuklar. 1-1. Yaparım dedim 1-1'i. Keşke Pogba'yı kadroya soksaydım. Acaba neler neler yapar. Çok merak ediyorum. Hep aynı basit golleri yemeyin ne olur. Kimi dalıyor da alamadı. Scholes da dalıyor. O da alamadı. Toni Lato. Toni Lato verdi pasını. Soler. Carlos Soler. Musa. Davis. Cristiano Ronaldo hızlı atağa çıkmaya çalışıyorum. Uf, iyi hamle, iyi hamle. Bir hata da affedilmezdim. Davis. Davis. Mbappe'yi gördüm, offside. Puh Mbappe. Çok koşuyorsun, çok geliyorsun. Böyle yapma ya. Böyle kötü oluyor adamım ya. Hadi. Dik gitsin oğlum. Dikeceğini biliyoruz zaten. Lionel Messi gördüm. Messi Mbappe'yi gördü. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Aa. Beckenbauer dalıyor ama Scholes dalıyor. Scholes'tan bir hamle geldi. Beckenbauer alamadı. Carlos bilmem ne. Bir pas. Ve Davis, Davis, Campbell koş. Campbell. Of. Son anda. Davis. Davis. Seni geride bırakalım. Ronaldo. Bir çalım attı verdi. Maradona. Abi tövbe. Ne yapıyorsun Scholes? Mbappe dalın. Of. Ay çıktılar derdim. Messi! Messi ne yapıyorsun? Abi vuramadım ya. Çok bastım. Abi Messi'nin benim takımda kaç tane golü vardır? En az 2-3 tane golü var. Ronaldo, Mbappe zaten yargıcı, dün yargı mod yaptılar.
Abi ya. Güzel Maradona. Cristiano Ronaldo. Kaleci. Abi biraz ilerleyip vuracaktım. Bir o yana bir bu yana yapacaktım ya. Dik dik. Nasıl bir dikiş lan o? Ta nereye yolladı? Bitirme. Aa, çıksın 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 çıksın. Ya hocam bitirme ya. Her zaman da bitiriyorsun ha. Bitirme gitsin işte ya. Devam et devam. Şimdi göreceğiniz şimdi. Mbappe Maradona, Messi gitti. Maradona. Maradona da bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo. Pirlo. Davis. Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo. Bıraktı dışarı, olmadı. Güzel, taç benim, taç benim, kullan. Alsın oğlum elini. Pirlo. Verdi Scholes'a. Scholes Messi'ye. Messi. Aha benden döndü lan. <laughs> Boz. Dikti.
Annenin odaya geç.
Messi.
Annenin haberi var mı bu arada telefonla oynadığını? Emin misin? Söylüyorum ama.
Ve topu aldım. Ay topu aldılar. Carlos almadı. Messi de alıyor. Kimi? Abi alın ya. Hop indirdim. <gasps> Salak oraya değil. Beckenbauer. Maradona. Ronaldo. Bıraktı Scholes'a. Scholes. Scholes. Scholes kaleci. Scholes'un öyle yaprağına bak. Ne vurdu? Ne vurdu ama. Aa, çok bastım ama yine de top indi. Yine de top indi. Şimdi orta Cristiano. Cristiano yapamadı. İstediği vuruşu yapamadı. Top dışarıdaydı ama çarpmış, onlara çarpmış. Şimdi Ronaldo. Teken top. Abi ya of. Çok dışarı gidecek biliyorum ya. Olmaz ki çünkü. Şey olduysa artık yani.
Ve pas. O güzel pas ha. Güzel düşünce. Ama riskli. Racic verdi pasını Guedes. Gonçalo Guedes. Gabriel. Mbappe. Campbell vur kafayı. 2 olacak. 2 olacak. Nerede 2 olacak? O bize attı bile 2. Tövbe. Şey yapacağım. Ronaldo. Ronaldo gidiyor, Ronaldo. Ortaya yaptı. Mbappe. Mbappe vuramadı. Başını uzaklaştırmaya oynuyorlar. Gameiro. Uf, Campbell çok sinirlendi. Ya abi, topu alıyorsunuz. 5 kişi topa doğru gidiyorsunuz benimkiler. Offside. Tüh! Kalıbına senin ben. Ya bitti bitti ya. Ya yenildik ya. Abi saçmalık, inanmıyorum ya. Pilo koş. Pilo koş. Pilo koş. Güzel, taş taş taş. Son atak. Allah'ım Allah'ım ne olur son atak. Benim nereye pas atıyor? Bitti. Ve bitir hoca. Ya abi ben topu alıyorum, bitiriyor. Ya tövbe. Neyse, yenildik. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni <laughs> yaptım ama yenildim. Sonra bomboş kaleci açılmıyor. Bekliyordun gibi var ya. Of. Tamam, özel antrenör geç ya. Lan geç geç. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.